Burası Susuz Han. Antalya Bucak yolu üzerinde bir han. Susuz olmasının ismi Susuz köyünde bulmasından geliyor. Böylece hızlıca inelim. Şuradan bakalım. Susuz Han. Bu 1237 ile 1246 yılları arasında yapımı tamamlanmış. Anadolu Selçuklu Sultanı II. Gıyasettin Keyhüsrevi döneminde yapılmış bir han. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne ait mülkiyeti. Aslında güzel de bir han. Ancak şöyle bakıyoruz duruma, bahçeye. Bakımsız bir yer. Turizm deyince Rusya'dan, Ukrayna'dan getirmiş olduğumuz turistleri paket tur şeklinde ayarlayıp yapmak demek değildir. Ülkenin değerlerini kendi çocuklarımıza da anlatabilmemiz lazım. Anadolu Selçuklu Devleti demek bir medeniyetin adı demektir. Selçuklu'dan kalan bir miras. Ve geldiğimiz zaman şurada baktığımız zaman yapıları görebiliyoruz. Evet. Bakıma bakın. Kapı kilitli. İçeriye giremiyoruz. Niye? Görevli yok. Baktığımız zaman şöyle yine bakıyoruz. Restore edilmiş. Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restore edilen bir kervansaray. Açıkçası tarihi anlatmak demek, LGS'ye öğrenci hazırlamak demek ya da YKS'ye öğrenci hazırlamak demek olmaması gerekir. Bunların da bu bilgilerin içinde yer alması gerekir. Tarihinizi öğretemezseniz sosyal bilimlerde özellikle gelecek 10 yılın facialarını göreceğiz. Başkaları hakim olacaklar bu alanlara. Bu güzelim yer bakımsız durumda. Açıkçası belediyeler burayı işletse, bir iki güvenlik görevlisi koysa, burada belli bir giriş ücreti alsa, bir yerinde kafe çay bahçesi yapsa, turların ya da başka turizm, yerel turizmi içerisine çekse, burası güzel bir mekan haline, işler bir mekan haline gelir. Zamanın dostumuz bir bölge müdürümüz vardı. Onların büyük çabalarıyla restore edilmiş olan bu han ilgi, alaka ve ziyaret bekliyor.